Merhabalar. Uzunca bir aradan sonra yeni bir video çekmeye karar verdim. Yine uzun süredir kullanırken çok eğlendiğim e, Umarex'in üretim, üretmiş olduğu Walther P seksen sekiz modelinin kopyası olan karbondioksitli, halk arasında havalı tabanca olarak tabir edilen bu model üzerinden yapayım dedim. Ürünümüzün geldiği kutu gerçek silah kutusu gibi serttir. Yumuşak, ucuz malzeme değil. Kutunun içinden, bunlar değil tabii ki. Bunlar hariç kutunun içinden çıkan şeyler iki tane mermilerini, paraşüt mermi diye adlandırılan mermilerini taktığımız silindirler. Ön tarafı, arka tarafı. Bu da dolu hali. Silahım şu anda dolu bir tüpü var içinde. Tüpünü değiştirmek için bu levyeyi çek-, çekmemiz lazım. Tüpü yeni taktığım için boşaltmayı düşünmüyorum. Silindirleri, pardon, önce kutunun içinden çıkan diğer şeyleri göstereyim. Kutunun içinde, kutuyla birlikte, silahla birlikte gelen faturam. Şöyle bir bildirisi var. İçi boş. Bunun dışında kullanım kılavuzu. Tabi her zaman olduğu gibi Türkiye'de satılan çoğu şeyde olduğu gibi Türkçe bilgi yok. Ama bu dillerden herhangi birini anlıyorsanız sorun yaşayacağınızı sanmam. Tüm bilgiler var burada. Bu Umarex'in ben silahı aldığım tarihte ürettiği silah ve tüfek modellerinin olduğu katalog broşürü. Benimki burada. Walther C P seksen sekiz. Açıp göstermek isterim. Bayağı kapsamlı bir katalog. Tüfekler. Gördüğünüz gibi. Dürbün takılabilen modelleri var.
Bir yandan ekrandan görmeye çalışıp bir yandan da hareket etmeye çalışınca biraz zor oluyor. Görüntü kalitesi kötüyse özür dilerim. Böyle yarışmalar için özel modeller. Arka tarafına çevirelim. Gördüğünüz gibi Smith Wesson'un modelleri bile var. Toplu, şarjörlü. Hatta gördüğünüz gibi Beretta'nın birkaç modelinde yapmış durumdalar. Ama benim görmekten en çok zevk aldığım şey Colt on dokuz on birin modeli. Bir gün inşallah onu da alacağım. Şimdi bunları kenara kaldıralım. Nerede kalmıştık? Silahımızı mermilerin silindirlerini yerleştirmek için şuradaki levyeyi aşağı çekiyoruz ve burada bir aralık oluşuyor. Gördüğünüz gibi. O silindiri tırtıklı tarafı arkaya gelecek şekilde, bir tarafında tırtık vardır. Arka tarafa gelecek şekilde içine koyuyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Bu kadar. Ee, silahın namlusunun içinde belki görebiliyorsunuzdur. Yivset var. Şöyle biraz gözüküyor galiba. Daha önce bir havalı tabancada yivset olduğunu hiç görmemiştim. Ta ki bu modeli alana kadar. Gayet eğlenceli bir silah. Horozu çekilebiliyor. Her silahta olduğu gibi geri bırakabiliyorsunuz. Bazı modellerde güvenli bir şekilde indirmek için burada ekstra bir horoz indirme mandalı olur. Bunda yok. Genelde Sig Sauer'in modellerinde var. Eğlence düğmemiz güvenli, atışa hazır. Mermi takmadığım için güvenli bir tarafa doğrultarak silah sesini duymak isterseniz diye ateş edeceğim.
Yani gördüğünüz gibi tekrarlıyorum belki kendimi ama silah P seksen sekiz modelinin birebir aynısıdır. Tek fark burası ve beyaz yazılar. Bu beyaz yazılar gördüğünüz gibi silahın kalibresi, nerede üretildiği ve model adı, tabi seri numarası dahil. Emniyeti kapatalım. Silahın içindeki tüplerimiz bunlar. Tüpler yaklaşık elli altmış atışı arası yapabiliyor. Bu havanın sıcaklığına göre değişen bir oran tahminimce. Benim bu silahla birlikte kullanmayı en çok sevdiğim mermi modeli gördüğünüz gibi bu. Pro Magnum. Gamo'nun ürettiği. Kalibreler. Milimetre. Gerçek silah kalibresi. Ağırlıkları. Gramaj ve grain diye tabir edilen ağırlık. Bu kutuda beş yüz adet var. Bir de bunun küçük modeli kutular var. Şöyle iki yüz ellilik. Bu da Pro Hunter. Pro Magnum'u bulamıyorsanız Pro Hunter da olur. Tabi bunun direkt bakırdan yapılan modelleri de var. Mermilerin. Mermiyi göstereyim isterseniz. Şöyle. Tamamen kurşundan. Şu şekilde arka tarafından yerleştiriliyor. Biraz bastırdığınız zaman yerine oturuyor. Bu şekilde doldurup bu şekilde getiriyoruz. Şimdi sizin için dolu tüpümü harcayıp tüpün de nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi emniyet kapalı olduğu için ateş etmiyor. Horoz çekik olsa bile düşüyor ama patlamıyor. Horoz çekikken gördüğünüz gibi emniyeti kapatalım. Patlamadığı buradan belli. Boşaltmak için her zaman emniyeti kapalı tutun. Şu altındaki levyeyi biraz serttir. Çekiyorsunuz. Şimdi dolu olduğu için bir gürültü çıkacak.
İçindeki tüpü çıkarmak için şarjör bırakma düğmesinin arkasındaki arkasına denk gelen yerine bastırıp bu taraftaki kapağı atıyoruz. Tüpün altındaki bu sarı çeviriyoruz. Sonuna kadar indirince çevirdiğimiz gibi elimize geliyor. Şu anda tam dolu olduğu için çok soğuk. Kendi tüp boşaldığı için son derece soğuk şu anda. Hatta üzerinde ince bir buz tabakası var ama kameradan gözüküyor mu bilemiyorum. Yenisini takmak için de dolusu, boşalmış olanı, dolusunu şu şekilde, şurada bir yuvası var. Oraya yerleştirip önce sarıyı sonuna kadar sıkıştırıp, şu anda oynamayacağım için son kitlemeyi yapmayacağım. Sonuna kadar sıkıştırıyorsunuz. Bunu çıkartayım içinden. Sonuna kadar çevirdikten sonra levyeyi kapatıyorsunuz. İyice sıkıştırır ve güzel bastırırsanız tüp kaçak yapmayabilir. Kaçak yaparsa eğlenceniz yarım kalır. O açıdan sıkıntı verir. Ölçüleri söyledim mi hatırlamıyorum. Sanırım söylemedim. Silahın ölçülerini merak edenler. Arpacıkla genz arası on üç nokta sekiz santim. Buradan buraya. Bakışı nasıl gözüktüğünü merak edenler için de şöyle. Üzerinde hiçbir iz olmadığı için siyah. Gece pek eğlenceli olmuyor. Pek anlaşılmıyor. Ama şu şekilde görebilirsiniz. Emniyet kapalı olduğu için horozun düştüğü gazı serbest bırakan mandal yukarı kalkmış durumda. Emniyeti kapatınca bize dönüyor. Neyse. Silahın sürgü kısmına denk gelen yerin kalınlığı iki nokta beş santim. En kalın yeri olan kabzasının kalınlığı üç nokta dört santim.
Silahın yüksekliği sürgünün üzerinden tabanına kadar on üç santim yüksekliğinde. Toplam uzunluğu da kuyruğundan namlusunun ucuna kadar olan yeri on sekiz santim. Onun dışında başka bir bilgi gelmiyor aklıma. Şu anda şöyle yaparsak güzel gözüküyor. Bu da tam tersine çevirelim. Durduramadım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Uzun zamandır video hazırlamadığım için eğlenceli bir şeyler yapmak istemiştim. Beğendiyseniz videonun altındaki beğendiğinizi gösteren düğmeye basarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.